O zamandan beridir şu anda.
Leplepçiler geldi ha. Köyümüzün leplepçileri. Topladınız mı bir şey? Hani bir aç bakayım, içini aç bakalım. Hani? Oo, çikolata hepsini katmışlar ya.
Ali! Kenara uzatma. Erkencisin.
<laughs> Leplepçiler. İhtiyar mı ihtiyar demiyorlar ha. Her eve giriyorlar vallahi.
Hadi görüşürüz.
Bu da bu güzel bir adet ha. Vallahi her nesilde şu şey yapmayın, bırakmayın.
Yol bir iki posta geçti ama değil mi?
Bir sefer geçti. Bunlar da eskiden hep bir grup oluyordu. Şimdi 2-3 grup ayrı ayrı dolaşıyor.
Ya kimisi geç kalkıyor, ondan oluyor.
Burada burada.
Leplepçiler diğer eve gidiyor.
Bizim Yaşar zayıftı ya. Geçen doktora götürdük. Bir şey yemiyordu. Şimdi bir vitamin verdiler. Altıda mı? Çocuğu çektiler, kilosuna baktılar. Bu çocukta bir şey yok ya dedi. Siz niye bunun şeyini